Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videomda araçlarımızda bulunan zamanı geldiğinde değişmesi gereken buji bobin değişimini yapacağım arkadaşlar. Aslında çok basit. Lokma takımınız, anahtar takımınız varsa, yani yoksa da evinizde bulundurun yani. Bu saatten sonra biliyorsunuz ki bir, bir vida sökmesi yani sanayide iki yüz üç yüz liradan başlıyor arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar bobinimizin üst kapağını söküyoruz. Çektiğimiz zaman gelir zaten. Sonrasında bobinimizde genellikle sabitlemesi için iki üç tane vida oluyor. Bunu benimkinde tors anahtarla tutuyordu. Küçük lokma takımından tors ayarladım ve ikisini de güzel bir şekilde söküyorum. Bobinin soketi genellikle küçük bir jack şeklinde olur. Ona bastırıp çekerseniz kırılma şansı olmaz. Ha yine zorlanıyorsanız küçük bir ince uçlu tornavidayla uç kısmını biraz kaldırarak geriye çekmeniz yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Bobinimizi gördüğünüz gibi yerinden çıkardık. Arkadaşlar bobinim oldukça temiz. Yakın zamanda değişmişti zaten. Aralıklı olarak parçalar bozulmasa dahi değişimini kendim olarak yapıyorum. Sıra bujilere geldi. Benim aracım L P G'li değil arkadaşlar, benzinli. Benzinli araçta dahi olsa ben zamanı geldiği zaman değiştirme taraftarıyım. Arıza çıkınca değiştirmek değil de arızadan önce değiştirirsek bence senelerce sağlıklı bir şekilde kullanabiliyoruz. Şimdi sırasıyla buji lokmamızı, uzun kolumuzu ve cırcırımızı takıyoruz arkadaşlar. Saat yönünün tersine olacak şekilde zorluyoruz biraz. Zaten kendini bir anda salacaktır. Bujiyi boşa çıkardıktan sonra da ucu mıknatıslı aparatlar var gördüğünüz gibi. Bununla da yukarıya doğru bujimizi alacağız. Ucuna bakacağız ne durumda. Gördüğünüz gibi arkadaşlar uçları yavaş yavaş açılmaya başlamış. Ben de çok aşırı bir sorun yaratmıyordu. L P G'li arabalarda bu daha çok belirgin olur. Benzinler gizleyebiliyor. Ama ilk kalkışlarda yani böyle ne, ne derler hafiften bir e, zorlanma yaşıyordum yani. Onlara canlılık katması açısından hem tek tırnaktı benim bujum. Çift tırnağa geçme kararı verdik arkadaşlar. Sırasıyla diğer bujilerimize de aynı işlemi yaparak tek tek çıkarıyoruz. Kontrolünü sağlıyoruz. Videomuza devam edelim. Sonuna kadar izlemeyi kesinlikle kaçırmayın arkadaşlar.
Hep var. Hiç aklım sağ.
Sus. Şimdi hemen güneş topu yok. Akşam burada bak. Geldi kapattı değil mi? Kapattı ya. Hep kapattı. Keşke o Ben, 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 aldım öte yandan. Yol ben daha ayırdım daha iyi. Evde aklımda düşmüş içeri. Araba sardı. Ne bileyim, koyun geldi hiç nar gibi. Unutamamış.
Sonuncu bujimizi de çıkarıyoruz. Gördüğünüz gibi bujimiz normalde temiz arkadaşlar. Uç kısmı biraz biraz artık aşınmaya başlıyor. Bu arada şunu da anlatmak isterim ki bujilerimiz tek tek bize ne olduğunu, aracımızda ne arıza olup olmadığını kesinlikle anlatan tek parçalardan birisidir arkadaşlar. Söktüğümüzde göz ateşlemesi düzgün mü? Yağ kaçırıyor mu? Su kaçırıyor mu o göze? Ateşleme acaba yeterli mi? Yetersiz mi? Hava yakıt karışımı ne durumda? Bunların hepsini tek tek görebileceğiniz bir parça olarak bujiyi sökmeniz yeterlidir. Bunun aslında bir dahaki videoda da onu anlatmak istiyorum arkadaşlar. Bujinin uç kısmına bakarak nasıl durumda olduğunu da çok rahat bir şekilde anlayabileceğiniz, motor durumunuzu o gözle dediğim gibi kaçırma var mı yok mu tek tek anlayabileceğiniz güzel bir aslında anlatım yapmak istiyorum. Onu da bir dahaki videoya saklayayım. Bu arada yeni bujilerimizi tek tek takıyoruz. Bunu takarken de yapmamız gereken güzel bir kurallardan birisi arkadaşlar. Gözün içerisine bujimizi salıyoruz. Sonrasında cırcırı takmadan elimizle komple bir boşluğunu alıyoruz. Bu sefer saat yönünün tersine değil, saat yönüne döner şekilde sağ tarafa doğru çeviriyoruz. Elimizi o boşluğu aldıktan sonra tek tek sıkmamız gerekiyor. Başta yamuk tutarsa onu anlamamız açısından en azından elimizle sıkmamız daha kontrollü olacaktır. Tek tek aynı eşit seviyede sıkmaya gayret gösterelim. Fazla da sıkmayalım. Genellikle diş kaptırma olayları da fazla sıkmadan dolayı gerçekleşiyor. Arkadaşlar, buji değişimi neden gerekli aslında? Şunu şöyle kısa bir şekilde anlatmak isterim. Buji diğer parçaya yağ, yağ filtresi değişir gibi zamanında değişmeniz gerekiyor arkadaşlar. Hem ateşlemenizi, hem yakıt sarfiyatınızı, hem düzenli çalışmasını motorun kesinlikle etkiliyor. Benim mesela dediğim gibi kalkışlarda hafif bir kerkinme şeklinde bir şey vardı. Zor kalkış sağlıyordum. Değişimden sonra, her değişimden sonra kesinlikle arkadaşlar geciktirmezsen çok güzel yağ gibi akıyor araba.
Ben şu anda değişimini tekrar çift bujiyle yapıyorum. Bir önceki tek tırnakta arkadaşlar. Çift tırnak benzininde çok güzel oluyor. Şimdi L P G'de bir şey diyemiyorum. L P G'ye uyumlu bujiler almanız benden tavsiye olur. Çünkü L P G'de araçlarınız daha yüksek ısıda çalışıyor. Uç kısımlarını eritme yapabiliyor normal bujilerin arkadaşlar. L P G'ye uyumlu alırsanız daha sağlıklı olacaktır. Bujinin değişmesi gerektiğini nereden anlayabiliriz? Aracımızda, motorumuzda teklemeler olabilir. Aracımızın motorunda rolanti düzensizlikleri olabilir. Gaz yememeler olabilir. Kesinlikle yokuşlarda çıkarken geri geri tepmeler olabilir. Gazı isteksiz şekilde yiyebilir. Sabahları ilk çalıştırmada aracınız boğuk bir şekilde yerinden kalkmak istemeyecektir arkadaşlar. Düzensiz yakıt olduğu için. Bujinin uç kısmı aşınmaya başladığında aracınızın yakıtı, örnek veriyorum on litre yakıyorsa on bir, on iki, on üç, on dört litreye kadar çıkabilir. Neredeyse yüzde elli artış görebilirsiniz. Kesinlikle bujinizi zamanında değiştirmenizi öneriyorum. Şimdi kapağında her şeyimizi taktığımıza göre motorumuzu güzel bir şekilde start verelim ve hem sesini dinleyelim soğuk motorun hem de çalışma şekline, gaz yemesine bakalım. Videomuzu da burada bitirelim. Herhangi bir sorunuz varsa yorum kısmında belirtmekten çekinmeyin. Videomuzda şöyle ufak bir beğeni atarsanız arkadaşlar şimdiden çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.